Evet, merhaba arkadaşlar. Türkiye'de ilk defa Z Flip dördü birlikte inceleyeceğiz demiyorum. Çünkü elimdeki bulunan telefon Z Flip üç. Eski videomu seyredenler bilir. Ee, yaklaşık dokuz aydır bu sevgili arkadaşla birlikteyiz. Şimdi niye böyle bir açılış yaptım? Z Flip dördü sizler için inceledim. Dedim ki arkadaşlar, bu telefon alınır mı? Almaya değer mi diye bir başlık atmıştım ya Z Flip üçe. Burada da aynı şekilde sizler için inceledim. Şimdi yaklaşık dokuz aydır birlikteyiz. E, soran arkadaşlarım oluyor eski videoda, cevap veriyorum. Hatta bugün bile bir arkadaşım yazdı. Var mı bir sorun arkadaş? Ekranda patladı mı, çatladı mı, kırıldı mı? Yani beni paniklettiler. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sapasağlam birlikteliğimiz devam ediyor. Ha şimdi konumuzu dağıtmayalım. Z Flip dört almaya değer mi? Arkadaşlar almaya değer diyemiyorum. Niye biliyor musunuz? Arada çok sağlam bir fiyat farkı var. Ama sunduğu imkanlar dediğinizde onları da isteyen arkadaşlarım olmuş. Ya oraya da gir demiş. Çünkü o ilk videonun amacı zaten burada katlanma teknolojisinde sıkıntı yaşar mıyım, yaşamaz mıyım derdi olanlardı. Oradaki arkadaşlar için e, yine de o küçük farkları anlatacağım. Nedir, ne değildir? Birlikte görelim, birlikte bakalım. Zaten şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu katlanma olayı şu an L E D televizyonlarda kullanılıyor. Adam videoları var, açın YouTube'da bakın. Kıvırıyor, eviriyor, çeviriyor, tutup montajını yapıyor. Yani yeni bir teknoloji değil. İşin özü o kafanızda o işi unutun. Adamlar bunu deniyor. Koskoca Samsung arkadaşlar. Yani şu an zamanında bunun rakiplerinin arasında Ericsson vardı, Sony vardı. Hepsi gitti. Tek ayakta kalan marka bu. Neyse. Şimdi aradaki farkları nedir? Alalım mı, almayalım mı? Diyorum ya, aradaki çok sağlam bir farkı var. Şu an Z Flip üçü siz sekizinci ayın on biri iki bin yirmi iki şu an on dört bin ile on beş bin arası alabilirsiniz. Z Flip dört ise şu an satış fiyatı yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz demiş. yirmi altı olsaydı zaten alamazdık. Bu kötü espriyi ben de yaptım. Ha diyeceksiniz ki inceleyen vardır. üç bin T L takas desteği var. Yanında işte bir yıl ekran koruma sigortası bunda da var. Şükür başına bir şey gelmedi. Daha üç ay var, bitmedi. Ayrıca bir de Watch dört vermiş. Yani tercih meselesi. Arada yaklaşık şu anki farkla, ki zorlarsanız on dört bin liraya bulabilirsiniz bu Z Flip üçü. Arada sağlam bir fiyat farkı var arkadaşlar. Ha bu beni rahatsız etmez derseniz amenna. Ha şu an zaten Şu telefonu takas desteğiyle on sekiz bin üç yüz liraya Samsung değiştirebilirim diyor. Niye? Çünkü onlar da biliyor, bir farkı yok. Gerçekten yok. Ha, aradaki en radikal farkını söyleyeyim. dört yüz miliamperlik bir oran. üç bin üç yüze üç bin yedi yüz miliamper. Ha beni wow etkiler, bir gün çıkarır çıkarır muhabbetleri yapılmış, lansmanı izledim. Arkadaşlar yani hangi telefonu alırsınız alın, şu anki teknolojide kullandığınız zaman oyundur, videodur, bir saatte de biter, iki saatte de biter. Bu kullanıma bağlı bir şey. Günde dört kere de şarja takarsınız. Yani şu an tüketiciler olarak biz sömürülmemiz gerekiyor. Nazik bir şekilde endüstriyel yıpranma deniliyor buna. Bilen bilir. on plus'ı gidecek, patlama çatlama derdi olmayan bataryalar yapıldı. Ve bilerek piyasaya sürülmüyor. Niye? Sömürecekler. Bu kadar fiyata, ciddi tutarlara telefonlar üretiyorsun. Hala üç bine böyle kendini ne derler böyle zımbalamışsın arkadaş. Yani saçma değil mi? Yapamazlar mı? Yaparlar. Ama nasıl satacaklar arkadaşlar? Şimdi ha şundan sonrası hani diyorlar ya bana arkadaşım o ince detayları da söyleyen arkadaşlar var. İlk videoda beni böyle haşlamışlar. Onlar için o detayları da vereceğim. Ben aldım mesajı arkadaşım. Teşekkür ederim diyorsanız buyurun bundan sonrası videoyu kapatın. O arkadaşlar için şöyle bir çok kısa onları da anlatacağım. Ha muhabbet hoşuma gitti abi seni dinlemek istiyorum <laughs> diyen olursa da başımın üzerinde yeriniz var. Diyorum arkadaşlar, tasarımına giriyorum. Diyor ki seksen altıya dört milimetre diyor. Şu an Z Flip üç elimdeki telefona. seksen dört nokta dokuzda dördü. Beni etkiler, ben onsuz yapamam. İşte en iyi yetmiş iki nokta iki milimetre Z Flip üçün, o da yetmiş bir nokta dokuz. Aradaki üç milim benim için çok çok önemli. Noktadan sonraki üç milimden bahsediyorum. Ağırlığı ha ezebilirim oraya. dört gram daha ağırmış orası. <laughs> Ha, kalınlık katlanmış açık ağırlığına altı nokta dokuz milimetreymiş. O da yedi nokta ikiymiş. Ondan sonra ekran arkadaşlar aynı. Ekran boyutu aynı. Ekran çözünürlüğü aynı. Ekran gövde oranında böyle milimetreler var. Söyleyeyim seksen dört nokta yedi Z Flip üç. Diğer arkadaşımız seksen beş nokta dört. Sonra bakıyorum. İnceliyorum sizler için. Anakartta bilgisayar teknolojisinde de var. R T X üç bin altmış alırsınız. üç bin yetmişi çıkar ekran kartının. üç bin sekseni çıkar, üç bin doksanı çıkar. Burada da aynı şekilde Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz beş G'yi kullanıyor elimdeki arkadaş. Bu da Snapdragon sekiz Gen artı bir benim için çok önemli. Çekirdek sayısı aynı arkadaşlar. İşte işlemci, yardımcı işlemci, lütfen onlara siz bakın. Hani çok videoyu uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Ama son tahlilde aldığınız telefonu üç dört ne fark ediyor derseniz bence bence çok sağlam bir fiyat farkı var arasında. Yani şu teknolojiye hayran olan arkadaşlarım var ama kafasında tekrardan buraya vurguluyorum. İşte bu kırılacak falan, çıkarın onu kafanızdan. Öyle bir derdiniz yok. Alın telefonu istiyorsanız. Arada çok sağlam bir fiyat farkı var. İşte saati beni etkiler, bir de saat alayım yanında. yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Alınır mı? Bütçe derdi, para derdi olmayan arkadaşlar buyursun alsın. Ellerinden öperim ama şu anki Türkiye şartlarında bence, özellikle vurguluyorum, bunun parayla, zenginlikle, lüksle alakası yok arkadaşlar. İsraf, sadece israf. Yani şöyle olur yani işte on üç çıkar on dördü alırsın, yarın on beş çıkar, bunun beşi çıkar altısını alırsın, altısı eskir yedisini alırsın. Ya o da bilmiyorum, saygı duyuyorum o tarzdaki arkadaşlara ama işin özü üç mü dört mü almaya değer mi başlığıyla almaya değmez. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.